Karnım da ağrıyor ya. Buna gelmişim bak. Dur geldim dur.
Telefonunu ver.
Yok telefonu vermiyorum Türkan.
Niye?
Yok annem artık izin vermiyor.
Ne olur?
Düştü ya bir kere, izin vermiyor.
Arkadaşım düşürdü, ben düşürmedim.
İzin vermiyor Türkan.
Beş dakika.
Hayır sen telefona bakmak için bir şey değil.
Arda abimle top oynuyor.
Telefonu düşürmesi önemli değil. Telefon bağımlılığı var çok fena. Versem var ya iki saat bakıyor. Bağımlılık var çok fena. Bırakamıyorlar. Çocukların hepsinde öyle. Ben unutturmaya çalışıyorum. Çok fena bağımlılık var.
Arda, ne olur. Benim için beş dakika.
Telefon unut, telefon yok, boş ver.
Ne olur.
Normal oyun oynayalım hadi.
Ne olur.
Telefon yasak.
Hayır. Arda abi, Arda abimle oynayan.
Boş ver sen telefonu.
Arda abim. Arda abim oynuyor benim.
Tamam. Bak yeni kitap getirdim. Bakmak ister misin?
Hı hı. Gel.
Dur getireyim sen dur.
Ben de bakayım abi.
Dur sen. Dur. Sesle.
Wow.
<laughs> Kitap ya. Bunlar bir şey değil.
İp atlayacağız.
Alabilirsin. Dur.
Oo ben çok ben bunu biliyor musun? Hadi Arda.
Böyle yapıyor.
Hadi Arda abi sen atla.
Tamam bak.
Ama Arda abinin nasıl boyu?
Şu kitapları göstereyim.
Ee, biraz daha.
Gidecekler şimdi. Göstereyim ben.
Hayır.
Gel.
Ama Arda abi biz gitmiş oluruz.
İşte o yüzden bir göstereyim.
Sadece gösterdiğini ben anladım.
Gel almak istersen şey. Gel. Bak bak. Nasılsın Bilgin abi?
Aren bunu oynayacağım mı ya? Bu çok eğlenceli. Aren bunu oynayacağım mı?
Ben bundan yirmi otuza kadar mı?
Arda abimin.
Bak.
otuz bire mi kadar?
Ben bu kitaplara bakamamıştım.
Vallahi ben gezdiririm.
Arda abi ver bakayım.
Gel şuraya koy, şuradan bak.
Hadi. Arda abi telefon iyi mi?
Şeye gideceksin, Kars'a gideceksin.
İyi iyi, hayır. İyi mi?
Yani yaşamaya gideceksin.
Buradaki iki.
Hani böyle yaşamıyorlar orada olanlar.
Allah. Hadi buna bakalım.
Çocuğu bu. Araba kapının önünde geliyor.
Bak.
Hep geliyor hep arabayla geliyor.
Burada kim varmış? Aa, Kral Şakir.
Aa, Kral Şakir.
Buna bakalım.
Huzurlu masraf etmeyebilirsin ama değerlendireceksin orada.
<laughs> Bu da güzelmiş. Anneanne bu çok güzel.
Ne yok kimin?
Okuma okuyamadım.
Benim yirmi lira sizin için sadece. Normalde otuz iki lira ama ben hayır yaptığım için yirmi lira sadece.
Yok biz alamayız şu anda, yok.
Anne ben de alacağım kitap. Hayır.
Hadi.
Bunu sevdim. Hayır onu şimdi almayacağım.
O da sana on lira olsun.
Tamam. Abi verme.
on altı lira ama ben on liradan veririm sizin için.
Vermiyor. Bana ne ver? Abi veriyor musun? Arda abi.
Sana on T L olur.
Yok hayır Arenciğim, hayır hayır.
O da hayır yaptığım için.
Oh be. Yuhu.
on lira bak sadece.
Arenciğim o sana göre bir kitap değil zaten.
Arda abi. Arda abi.
Sen bana evde ne dedin?
Hepsi çok güzel. Kral Şakir'in kitapları bak,
Anneanne dedim bu.
Onu ben biliyorum.
bakabilirsin.
Bende onun var da bir tanesi.
Oha, benim güzelim.
Çok güzel kitaplar, bakabilirsin.
Ben ben kitapları okurum. Ay canım şekerim, ben sana kıyamam.
Ben ücretsiz de verdim ama
Aa.
Bir tane.
Bombi Farik.
Normalden.
kitap defteri aldığım için ücretsiz veremiyorum.
Emre.
Yani yoksa ücretsiz veririm ben.
Herman bir Melville. Bir aa burada ne var?
Aa, burada ne varmış?
Herman Melville. Mehmet Kemal.
Tamam verin abi, tutmayın abi. Başka yerde götürsün satsın abi.
Yok yok satmıyor. Bu benim.
Ben sana onu on liraya vereyim işte.
Tamam. Ay kedicik. on lira.
Evet on lira senin için.
Bana da bunu verir misin?
Bak bu da normalde yirmi lira ama sana on üç lira olsun.
Arda abi geldi.
Hadi.
Sen süremedin bu yani.
on T L sadece.
Oh, oh, oh.
Normalde bak on altı buçuk lira.
Onu alabilir miyim?
Aman öyle ayırmayın.
Anneanne onu
Hayır anneanneciğim, hayır, senin annen sana bir sürü kitap aldı, hayır.
Saftirik Küçük Mahallesi.
Normalde bak
Çok küçük yazılar.
Küçük Mahallesi.
Yanlış okumadıysan.
Saftirik.
yirmi lira zaten, bakabilirsin.
Vallahi doğru okumuşsun.
Ben sana on...
Saftirik yazıyor.
Yirmi.
Evet yirmi.
Bak. O ne lan? Hadi ip oyna. Hadi ip oynayalım.
Siz almak ister misiniz abla?
İp oynayanlar. İp oynayanlar bana gel.
Bak bu Kral Şakir normalde otuz iki lira.
Ağzını
Ben dürüst geçiyorum. Ama yirmi liradan veririm size.
İp oynayanlar benim gelsin.
Önemli olan faydamız olsun.
İpi oynayanlar. Atlayayım ben.
Ya yanımızda yok ama.
Ben. İp oynayanlar.
Yani
Hadi.
istiyorsanız bak bunu vereyim on T L sadece.
Daha biz buradayız. Daha inşallah gideceğiz.
on lira bu.
Evet, kalktık.
on altı buçuk normalde. on T L size sadece.
Nereye gidiyorsun?
Eğer içinizden geliyorsa abla. on T L. Bilgin abi on. on altı buçuk ise on liraya veriyorum. Ablanın güzel kalbi için.
Hadi görüşürüz. Hayır buraya mı gidiyor?
Ben kendim için istemiyorum. Bizim yaptığımız sayılar var. Onlar için kitap yeni şeylerini alıyoruz bunların, o yüzden. Ben kendim için şey yapmıyorum ki.
Allah kalkalım derim ama zaten ayağım. Oğlum.
Hadi oynayalım. Bu tarafta oynayalım. Düşersek acımasın diyorum.
Ananı böyle bağlıyorsun. Acıdı. Aa, Türkan'ı bağlayalım hadi. Köpek geldi.
Gelin yerden çık oynayalım hadi.
Evet.
Hadi.
Evet. Gelmedi.
Onu bırak, bunu satın alma.
Evet.
Ebe.
Evet.
Ebe. Hani şey Berfin gelmiyor.
Evet. İp atlamacı. Merhaba.
Ebe.
Abi ben
Ebe.